Bayram Ali Öztürk Hocaefendi, 1952 yılında Sakarya'nın küçük bir köyünde dünyaya gözlerini açtı. Henüz 5 aylıkken babasını kaybetti. 2 yaşında da annesinden ayrı düştü. Yetim ve öksüz büyüdü. Çocukluğunda yüzündeki mahzunluk hiç eksik olmadı. Ama bu gariplik onu ilme daha da yakınlaştırdı. Çocukluk yıllarından itibaren kitaplara sarıldı. Öyle ki evlilik takılarını bile kitap almak için harcadı. Hayatı boyunca on binlerce ciltlik kütüphanesiyle ayaklı kütüphane olarak anıldı. Genç yaşta Mahmud Efendi Hazretleri'nin sohbetine götürülmüştü. Başını okşayan Mahmud Efendi Hazretleri, "Bu çocuk büyüyecek ve İsmail Ağa'da mektubat okuyacak" buyurmuştu. Ve öyle de oldu. Yıllarca mektubat dersleriyle binlerce gönle dokundu. 3 Eylül 2006 sabahına gelindiğinde ise hain bir saldırı gerçekleşecekti. Bayram Ali Hoca, İsmail Ağa Camii'nde vaaz verdiği anda kalbinden bıçaklanarak şehadete kavuştu. Onu on binler uğurladı. Tıpkı yaşarken söylediği gibi hem mürekkebiyle hem kanıyla iz bırakan bir ömür kaldı ardında.